İlişkilerimiz özellikle ihracat pazarlarında çok kuvvetli. İşverenlerimiz, sanayi müteşebbislerimiz gözünü karartmış şekilde artık böyle yurt dışına açılmaya devam ediyorlar. Belarus da önemli pazarlarımızdan bir tanesi. Ancak diğer katılımcılar da hak verecektir. Bu önemli pazarı bence yeterince tanıdığımızı da düşünmüyorum. Siz neler anlatırsınız? Bu ülke Türkiye açısından ne gibi fırsatlar sunuyor? Siz neler yapıyorsunuz burada?
Olursa ben Belarus'a biraz tanıtarak başlamak istiyorum. Hem iş konseyi olarak neler yapıyoruz, hem Belarus'un genel rakamları nedir, neler yapar, onlara kısaca bilgi vermek istiyorum. Türkiye-Belarus İş Konseyi, DEİK bünyesinde faaliyet gösteren ve bugün itibariyle 146'ya varan iş konseyinden biri. Konseyin Türk tarafı tabii ki DEİK bünyesinde faaliyet gösteriyor. Belarus tarafında da Belarus Ticaret Odası bizim Belarus ayağımızdaki faaliyeti yürütmekte. Belarus diğer eski Sovyet Cumhuriyetlerinden farklı olarak sahip olduğu ekonomik potansiyeli bağımsızlık yıllarında büyük ölçüde korumuş ve devlet sahipliğindeki büyük sanayi tesislerinin faaliyetinde gerileme yaşanmadığı gibi ekonomik kalkınma konusunda ciddi ilerleme sağlayan bir ülke. Günümüzde Belarus otomotiv sanayi, kimya, petrokimya, metalürji, tekstil, makine imalatı, gıda sanayi, ağaç işleme, mobilya, ilaç endüstrisi, otomotiv yan sanayi, et işleme, et ürünleri gibi, sentetik iplik üretimi gibi konularda dünyanın önde gelen üreticilerinden biri haline geldi. Toplam dış ticaret rakamları da bunlara zaten şahitlik ediyor. Yine ülkeyle ilgili vermek istediğim rakamlardan biri, ülke arazisinin yaklaşık %40'ı, bu da 9,5 milyon hektara tekabül ediyor, ormanlarla kaplı. Bu durumda ağaç işleme ve orman ürünleri üretimi alanında büyük bir potansiyeli barındırıyor. Ülkedeki kerestelik ağaç miktarı yaklaşık 1,7 milyar metreküp. Yine Belarus mobilya ve ağaç sanayi hem eski SSCB tarafından hem Doğu Avrupa ülkelerinde çok fazla ağaç kalitesinden dolayı tercih ediliyor. Özellikle son yıllarda Batı'da, İngiltere, Fransa pazarında da ciddi ağaç sektöründe yer edinmeye başladılar. Ülkede ağaç işleme alanında çok fazla tesis faaliyet gösteriyor. Yine 2009 yılı rakamlarını ele alırsak toplam gayri safi milli hasıla 180 milyar dolar civarında. Kişi başına milli gelir miktarı da 6700 dolar.
Yine 2020 yılı rakamlarına bakarsak Belarus'un toplamdaki dış ticaret hacmi 61,7 milyar dolar. Bunun 29 milyar doları ihracat, 32,7 milyar doları da ithalat olarak gerçekleşti. Yine 2019 yılını söylersek toplamdaki rakam 72,5 milyar dolar. Kıyaslarsanız aşağı yukarı pandemi ortamına rağmen %1 civarında bir düşüş söz konusu. Bu düşüşün de genel olarak etkileyen ana sektör geçici işte turizm ve catering sektörü. Yine rakamlarla devam etmek istiyorum. Toplam nüfusu 9,5 milyon, işsizlik oranı 5,9, toplam döviz rezervi 6 milyar dolar. Bu 2019'daki büyüme oranı 0,9'du. Geçen sene %1 ile büyüdü. Bu sene Dünya Bankası'nın verdiği rakamlara göre %1,4 civarında bir büyüme beklentisi var ülkede. Yine Belarus'ta bahsedilmesi gereken bence başlı konulardan bir tanesi IT sektörü, bilişim sektörü. Günümüzde milyonlarca insanın kullandığı Viber, yine ülkemizde de çok popüler olan World of Tanks gibi uygulama online platformlar Belarus'ta geliştirildi. Dünya Bankası tarafından yayınlanan yine Doing Business 2020 raporuna göre de Belarus'ta iş yapma kolaylığı 190 ülke arasında 49. sırada. Yabancı yatırımların artması ile beraber de son yıllarda yatırım mevzuatı büyük ölçüde serbestleşmiş durumda. Yabancı sermayeli şirketlerin vergi yükünün azaltılması yönelik ciddi adımlar var. Tabii olumsuz yönleri de var. Hala antitrust yasaları yürürlüğe girmiş değil. Ama yine de baktığınızda Dünya Bankası'nın verileri de bunu gösteriyor. En azından ilk 50'nin içinde yatırım yapılabilecek ülkeler arasında gözüküyor. Coğrafi konum olarak Avrupa Birliği'ne doğrudan üye ülkeleri komşu, Rusya ile sınırdaş. Hem CIS'teki Gümrük Birliği üyesi hem de doğrudan Avrupa Birliği'ne sınırı olan, neredeyse Polonya'ya 5-6 saat mesafede, Almanya'ya bir günlük mesafede olan bir ülke. Karayolu ulaşım mesafesi yönünden. Tabii sahip olduğu potansiyele rağmen biz Belarus'tan ne kadar Türk özel sektör olarak pay alıyoruz derseniz toplamda aldığımız 2020 yılı rakamlarıyla aldığımız hacim toplamda 656 milyon dolar. Bunun 530 milyon doları ihracat, 125 milyon dolar ise bu ülkeden yaptığımız ithalat rakamlarımız. Tabii bu rakamlar çok düşük. Özellikle de Belarus'u ilk tanıyan ülkenin Türkiye olduğunu Hatırlarsak ki ilk diplomatik ilişki kurma tarihimiz 1992. Ticari rakam olarak son derece geride kalmışız bu ülkede. Neler yapmalıyız bu ülkede? Neler önerebilir? Biz İş Konseyi olarak hangi önerilerle geldik? 15 Mayıs 2020 tarihinde Ticaret Bakanımız Sayın Ruhsat Pekcan ile Avrasya ve Sektör İş Konseyleri altında bir toplantı tertip edildi. Bu toplantıda özellikle Belarus'ta neler yapmalıyız konusunda önerdiğimiz konular, birisi Türk ihracatını desteklemek amacıyla özellikle Belarus'taki kamu ve özel kamu firmalarına ihracat sigortası kapsamında kredi hattı açılmasını önerdik. Bu Türkiye'den ürün alımını ciddi şekilde teşvik edeceğini düşünüyoruz. İkinci bir konu yine Belarus Kalkınma Bankası'nın Türk ithalatçılarına bir kısa vadeli kredi açması yönünde yine bir tavsiyelerimiz oldu. Bir diğer konu çok gündemde olan ve benim de son derece önemsediğim bir husus swap anlaşması yapılması ki yerelde de bizim hem dolar hem euro dalgalanmalarına, parite dalgalanmalarına tekabül etmeden swap anlaşmasıyla yerel ticarete gelebilmemiz çok Türk ihracatçısı için bence önemli bir konu. Bir diğer husus da yine Türkiye Belarus Ukrayna arasında yeni bir Balt tren hattı anlaşması yapılması. Bu hususlar bence kısa vadede Belarus'ta olan ticaretimizi arttırabilecek en önemli konular. Yine bir kısım bilgiler daha vermek istiyorum. Dikkatinizi böyle ilginç çekebilecek olan şeyler bence. Son dönemde oldukça gündemde olan bu kripto paraların kullanımına dair en kapsamlı hukuki altyapıyı hazırlayan ve akıllı sözleşmeleri yasal hale getiren ilk ülke Belarus. Bu enteresan bir şey. Tabii bu konudaki yaklaşımları. Yine Türkiye'nin de iyi üreticilerin olduğu sektörlerden biri gübre. Dünya potasyum gübrelerinin %15'i Belarus'ta üretilmekte. Yine bizim güçlü olduğumuz otomotiv sanayinde bence rakiplerimizden biri Mis Traktör Fabrikası üretim kapasitesi yönden dünyada ilk 8'e giriyor. Yine bir rekorda da kamyon üretim rekora sahipler. Belaz marka kamyonlarıyla 450 ton yük taşıma kapasitesi sahip bir araç ürettiler. 503 tonla da Guinness Rekorlar kitabına girmiş durumdalar. Belarus'taki bence medeniyet göstergesi midir bilmiyorum ama yine vermek istediğim bir oran bilgisayar kullanma oranı %75.3, cep telefonu kullanma oranı %97.4, internet kullanma oranı %82.8. 2020 yılı verilerine göre de 1000 kişiye düşen binek araç sayısı 329. Türkiye'deki bu rakam 300 olduğunu varsayarsak ülke gerçekten Avrupa'yı noktaya yaklaşmış. En azından günlük tüketim alışkanlıkları gelişmiş bir ülke diyebiliriz.
Yine bir enteresan bir bilgi. Belarus'ta fert başına düşen bilişim ürünleri ihracatı alanında önde gelen ülkelerden biri. Dünyanın en iyi 100 outsource, bilişim sektöründeki outsourcing firması arasında 6 tane Belaruslu firma bulunmakta. Bu da yine bizim bilişim sektöründe cooperation yapabileceğimiz, işbirliği yapabileceğimiz alanlardan birine bence değinen çok iyi bir veri. Büyüme rakamları söylemiştim. 2020 yılında 1% küçüldü ülke. Eğer diğer ülkelerle kıyaslarsak bence iyi bir performans. Tabii pandemiyle ilgili aldığı önlemler ve daha doğrusu yaklaşımı dünya tarafından çok ciddi tepki gösterdi, tepki çekti. Ama bugünkü rakamlara baktığınızda hem hastalık yakalanma oranları hem sürü bağışıklığındaki oranlara bakarsanız, yanında da ekonomi rakamlarını yan yana koyduğunuzda bence kötü bir politikada uygulamadığı görüşündeyim. En azından elimizdeki istatistikler, hasta sayısı ve ölen insanların rakamları bize bunu gösteriyor. 2021 yılı içinde Dünya Bankası'nın burası ile ilgili öngörüsü %1.4, 1.5 büyüme öngörüyor. Kısaca ülkeyle ilgili vereceğim bilgiler bunlar. Tabii Belarus insanı son derece sevecen, misafirperver ve iyi insanlar. Tespitleriniz çok doğru. Eğitim düzeyi açısından bölgedeki eski SSCB ülkelerini kıyaslarsanız eğitim seviyesi en yüksek ülke. Eski SSCB zamanında da zaten Belarus bölgenin eğitim köyü, eğitim kasabası, eğitim ülkesi. Bu yüzden ahalinin geneli çok yüksek eğitime taşıyor. Genel kültür olarak da son derece dostane yaklaşımlı, kriminalin neredeyse hiç olmadığı, kuralların %100 geçerli olduğu bir ülke. Devlet olmayı başarabilmiş bir ülke. Kırmızı ışıkta geçtiğiniz zaman dahi ceza yiyebiliyorsunuz. İlk başta biraz yadırgıyoruz biz Türkler ama içinde yaşamaya başladığınızda herkesin çok güzel bir uyum içinde yaşadığını görüyorsunuz. Ben ülkeye ilk gittiğimde beni şaşırtan konulardan bir tanesi örnek vermek istiyorum. Taksiyle bir otele gideceğiz. Yanımda da bavula koydum taksi. Takside bavullarım duruyor. Yanımdaki tercüman arkadaşa bir markete uğramak istediğimi söyledim. Markete gittik. Dedim ki çantayı alalım. Gerek yok. Dedim ki, nasıl olacak? Yani bavulum çantada duruyor. Arabada duruyor takside. Gerek yok, burada bir şey olmayacaktır dedim. Yarım saat alışverişimizi yaptık, geri geldik. Taksi oradaydı ve bavuluma dokunmamış. Yani bugün çok büyük bir şey olmazsa herhalde kaldırımda bir bankın üzerinde çantanızı bıraktığında 5-6 saat sonra gelip çantanızı oradan alabilirsiniz. En fazla yanında birisi bekliyordur. Yani son derece örnek teşkil eden bir ülke.
İşbirliği yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Belarus'ta konuyu açık mı? Bence son derece açık. Tek şeyimiz tanınmıyoruz. Biz Belarus'u tanımadığımız gibi Belarus ahalisi de bizi tanımıyor. Sadece Antalya'dan ve biraz da Bodrum'dan ibaret sanıyor. Teşvik konusuna gelince ülkede tabii ki stabil alan ya da regüle edilmiş belli bir teşvik yok. Ama yatırım ajansı var. Yapılacak yatırımın boyutuna göre, sizin karşılıklı müzakerenize göre yapılabilecek tüm olanakları sarf etmeye çalışıyor. Biz içeride ne yapmamız konusuna gelince de biz içeride kalabalık olmalıyız. Lobi yapmalıyız. İletişim içinde olmalıyız. Bu sadece Belarus kapsamında değil, dünyanın her yerinde. Sizin konuşmanızın başlangıcında söylediğiniz konu Türk ihracatı bu pandemi ortamına rağmen gelişiyor. Bence sebebi de bizim Türk milleti olarak girişimcilikteki ve iletişimdeki başarımız. Belarus'ta da aynı konuyu yapmalı. Daha fazla girişimciyi götürmeli ve daha fazla iletişim kurmalı. Özellikle ağaç orman ürünleri sektöründe çok ciddi fırsatlar barındırıyor. Doğru. Bizim bu sektörde çok büyük yatırımcılarımız var. Yıldız gibi, Kastamonu gibi. Onun haricinde orman ürünleri üreten MDF sektöründe, Suntelem'de büyük oyuncularımız var. Bunlar bugüne kadar bu bölgeye yatırım yapmadı. Ama bu sektörde sayarsanız dünyadaki ilk üçün şu ana kadar ikisi bölgeye yatırım yapmaya başladı orman ürünleri sektöründe. MDF ve Suntalem üretiminde. Bunlar tabii pazardan yine Avrupa ve Rusya pazarından ciddi pay alacaklar. Evet, bu mobilya tarafındaki tedarik sıkıntımız çok fazla büyüdü. Bu konuda bence çok Belarus ciddi bir fırsat barındırıyor. Kereste ve diğer mamullere gelince de ölçek problemi var. Türk yatırımcısı genelde küçük ölçekli yatırımlar yapıyor biliyorsunuz. Biz eğer daha orta ölçekli ya da ortanın üzerinde bir yatırım fırsatı olursa Belarus'ta bence orman ürünlerinde de çok ciddi bir pay alabiliriz. İki ülkenin orman ürünleri konusundaki en büyük sıkıntısı taşımacılık problemi. Bizim bu bölgeyle olan intermodal hatlarımızı geliştirmemiz lazım. Bu konuda özellikle Litvanya'nın açtığı bir hat var, Viking hattı diye. Daha önce bunu konteynerla taşıyorlardı, intermodal hattı. Özellikle Litvanya ve İskandinav ülkelerinin ürün grubunu Türkiye'ye ihracat yapmak için dikey hatta ihracatını açmak için açtıkları bir hattı çok efektif çalışmadı. Bizim de iş konseyi olarak desteklediğimiz projelerden bir tanesi Belarus'a üç ülkenin ortak inisiyatifiyle bir bulk tren hattı açılması. Tabii ki kamu sermayesiyle değil ama kamu desteğiyle açılması bu hat. Bu şekilde bir hat olursa biz ithalat navlunlarında 30 dolarlık ton başı bir indirim öngörüyoruz. Bu da bölgedeki sadece orman ürünleri değil, demir çelik de dahil, gübre de dahil, aşağı yukarı ana üretimi yapılan konuların tamamını Türkiye pazarına satma fırsatı verecek Belarus firmalar. Bizler için de aşağı yukarı işte hem Rusya hem Belarus hattına baktığımız ülkelerine ihracatımızda ton başına taşıma maliyetimiz aşağı yukarı 60 ila 90 dolar düşeceğini öngörüyoruz. Bu da bizim rekabette zorlandığımız ton başı 3000 dolar, 4000 dolar altındaki ürünlerimizin satış kabiliyetini arttırır. İhracatçımıza ilave bir rekabet şansı verir. O yüzden bu tren hattının açılması bahsettiğiniz bu sektörde bence çok önemli bir gereklilik. Bilişim sektörüne gelince tespitleriniz çok doğru. Biz de bu konuyla ilgili iş konseyi olarak girişimlerde bulunduk. Hatta en son geçen ay yaptığımız ziyarette Sayın Büyükelçimizin desteğiyle Belarus Ticaret Odası Başkanı'na ve Belarus Ticaret Odası bu konuyu gündeme getirdik. Bölgedeki teknokentlerle Türkiye'deki teknokentleri bir araya getirmek istiyoruz. Outsource kısmında çok ciddi fırsatlar var bu ülkede. Tabii bizlerin girişimci yapısı, bölgedeki gelişmiş insan kaynağı birleşirse bence çok ciddi katma değerli ürünler ortaya çıkartabiliriz. Biz de bu konuda her iki tarafın da bakanlıklarına gerekli bilgileri de verdik. Umarım bu yazdan önce bu toplantıyı gerçekleştirmiş oluruz. Belki vesilede bahane de oldu, size de duyurmuş olduk. Umarım katılım da fazla olur. Belki yeni bir fırsat bulabiliriz bilişim sektöründe.
Şimdi Avrasya Ekonomik İşbirliği kurulduğunda açıkçası anlayamamıştım ben.
Merhaba.
Yani Kazakistan, Rusya ve Belarus tanımıyormuşuz. Gerçekten bir kere teşekkür ederim. Şimdi anlattıklarınızdan sonra nedenini çok daha iyi anladım. Üçüncü kurucunun niye olduğunu. Çözemiyordum bir türlü. Yani burada Türkiye olmalı. Hep gözümde o var. Şimdi saydığınız sektörlere baktığımızda bir rakipten de bahsediyoruz aynı zamanda. Evet, nüfusu bizden düşük ama çok ciddi bir rakip. Lokasyonda avantajlı. O yüzden zaten satacağımızı satmışız. Oran olarak düşük olmakla birlikte dış ticaret fazlası verdiğimiz bir alan. Biz nasıl partner oluruz? Rakip olmak yerine nasıl ortak oluruz? Bunun yolu ne? Özellikle bilişim sektörü, tarım bağlantılı gübre sektörü gibi ve ağaç işleme, bu üç sektörü özellikle sormak istiyorum. Rakip değil, mal satan değil, mal alan değil. Nasıl biz ortak oluruz? Bunun yolu nedir? Bunu merak ediyorum açıkçası.
Sabırlı olmak ve müzakere masasından kalkmamak.
Biraz,
Bence kısaca yolu bu.
biraz açar mısın? Evet.
Sabırlı olmak ve dünyanın başarılı olan müesseselerine bakarsanız her biri 5 yıllık, 10 yıllık, 20 yıllık planlamalarla Hareket eden kurumlar. Ben demiyorum ki hepimizin sermayesi çok uzun vadeli müzakerelere müsaade etsin. Buna da çok mümkün değil. Ben de küçük sermayeyle başlayan, bir kamyonla başlayan birisiyim. İnsanların tabii ki para kazanmak, satışa dönmek için hemen sonucu görmek istekleri var. Fakat bizim bu ülkelerle en azından Türk iş dünyasının duayeni diyebileceğimiz, sektörlerinde öncülük yapan firmaların bize uluslararasında müzakere etmeyi, müzakere masasından kalkmadan bizleri de yan sanayici olarak ya da yanlarındaki mesleğe götürmeyi öğrenmesi lazım. Belarus'ta nasıl muvaffak oluyoruz? Kazakistan'da nasıl muvaffak oluyoruz? Sabırla. Bugün Rusya'da da, Kazakistan'da da, Belarus'ta da çok güzel örnek şirketler var. Ülkeye girdiler ve çıkmadılar. Her biri mutlu muydu ya da biz mutlu muyuz? Bizim de bugün farklı ülkelerde benim de şirketlerim var. Mutlu muyuz ya da sıkıntı yaşamadık mı? Tabii ki çok sıkıntı yaşadık. Ama sabrettik ve müzakere masasından kalkmadık. Bence başarının yolu da buradan geliyor. Tespitiniz çok doğru. Yeterince mal sattık. Ne yapmalıyız? Hep şunu söylüyorum. Yeni dünyada 2 artı 2'nin 6 yaptıran tek şey ortaklıklar. Dünyada yeterince para var. Taylan Bey diyor ya, para var mı? Para yok, kriz var diye. Bence doğru iletişim olduğunda, güvenilir olduğunda, ayağı yere basan, uzun vadeli planlamalar olduğunda dünyada yeterince para var. Onun yanına iyi bir iletişim ve uzun süreli müzakere de eklerseniz, bir de ortaklıkları başarabiliyorsanız, ki bence en çok öğrenmemiz gereken şeylerden de biri bu. Dünyada başarısız olacak herhangi bir şey yok. Alan yok.
Merak ettiğim bir şey var aslında. Ukrayna'dan Baltık'a uzanan bir kanal konuşuldu bir ara. Bu gerçekçi mi acaba? Çünkü geçerse muhtemelen Belarus üzerinden geçecek.
Uzanan bir nehir projesi var. Gerçekçi mi? Zaman içinde her şey olabilir. Faydası olur mu? Olur ama ne kadar kısa sürede bu proje bitirilebilir ya da nihayetine ne zaman erer, bu konuyla ilgili bir bilgim yok. Ama evet, bu kanal projesi bence gerçekçi. Belki önümüzdeki 20 yıl içinde umarım faaliyete geçer.
Medyaya farklı da yansıtılabiliyor bazen Batı basın tarafından ama bizim iş dünyasının yani orada yaşadığı bir sıkıntı sorun oldu mu? Bir de tabii biraz Rusya ekseninde bir ülke. Yani bizim Rusya ilişkilerimiz nasıl giderse Belarus'ta da öyle mi gidiyor? Onu biraz merak etmek istedim.
Seçim zamanındaki olan olaylarda da yaşamadık. Aksine şu anda bence çok iyi yönetildi o kriz. Gerçekten çok başarılı yönetildi. Ben burada da gıyabında hem Sayın Büyükelçimize hem Dışişleri Bakanlığı yetkililerine hem Cumhurbaşkanlığımız üstteki yetkilerine teşekkür ediyorum. Kriz çok iyi yönetildi. Bundan dolayı bölgede herhalde sanction'a uğramayan, hala ilişki sekresiz olarak devam eden Rusya, Çin ve Çin'den sonraki tek ülkeyiz. Rusya ile ilişkilerimizi etkiler mi? Komşuyla kavga olursa tabii ki herkesin huzuru kaçar. Bu konuyla ilgili bir şey söyleyemem. Ama birinci derecede bir etkin mi? Hayır değil. Belarus bir devlet. Kendi kararlarını alan, kendi kararlarına da bağımsız hareket eden bir devlet. Ama biz nasıl Avrupa Birliği üyesiysek onlar da bir gümrük birliği içerisindeler. Avrupa Birliği'nin alacağı genel bir ülkeye karşı tavır nasıl bizi de istesek ya da istemesek bağlıyorsa onların da genel bir gümrük birliğinde alınacak bir karar bizde mutlaka etkileyecektir.
Yani şöyle anlıyoruz değil mi?
Evet.
Yani çok pardon, Rusya ve Çin dışında bir tek Türkiye şu anda ilişkilerini çok iyi götüren bir ülke. Hiçbir sorun yaşamadı. Fakat Avrupa'nın alacağı tavra, Avrupa burada bizim için bir risk teşkil ediyor. Onu diyebiliriz o zaman. Özetle.
Açıkçası ben böyle de düşünmüyorum. Böyle de düşünmüyorum. Ben aynı zamanda Belarus'taki Belarus Avrupa İş Adamları Derneği'nin kurucusuyum. Orada Avrupa Birliği Büyükelçisi ve herhalde Avrupa'daki ilk 20'ye giren firmaların yönetim kurulu başkanlarıyla beraber kurduk. Buradaki 10 kuruluştan biriyim. Biz bunu hemen seçimden sonra kurduk. Pardon, seçim öncesi başlamıştık çalışmalara. Seçimden sonra da kuruluşu devam etti. Ben hatta Avrupa Birliği üyesi dışındaki tek ülkede üye de benim. Avrupa'nın da bize bu konuyla ilgili bir yaklaşım olduğunu düşünmüyorum. Biz bağımsızız. Ticaretimiz de bağımsız. Ekonomi devam etmek zorunda. İlişkiler devam etmek zorunda. Ben bir komşum kavga etti diye öbür komşuyla kavga etmek zorunda değilim. Ya da onun tavrını almak zorunda değilim. Ben bağımsız bir ülkeyim. Bağımsız bir iş adamıyım. Tabii ki bu kararlarımı verirken uyacağım. Ama Birleşmiş Milletler ya da uluslararası kuruluşlar ortak bir karar alır. Bunu bir ortak kararla kimse buraya ambargo uygulayacak derse İran'a yapılan örnek gibi o zaman eminim devlet büyüklerimiz tekrar bu konuyu değerlendirir. Dünya tarihi gösteriyor ki bazı milletler asimile olmuyor. Biz Türkler de bunlardan biriyiz. Türkler, Kürtler, bu Anadolu'da yaşayan milletler hiçbirimiz biz asimile olmayı sevmiyoruz. Bu yüzden biz gittiğimiz yerde %80 örfi adetlerini taşısak da %20 bölgenin karakterini almamız bile yine de bizim bölge intibamız için yeterli. Asimile olmamız bizim bölge intiba edemeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Ben içeride çok huzurlu evlilikler yapan ki burada bence Rusya'yla herhalde bu kadar iyi ilişkimize gelmemiz sebeplerinden biri de çok fazla Rus ve Türk evliliği. Görüyoruz, çok da başarıyla gidiyor. Yani 20 sene öncesinde olmaz denilen birçok şey, tam rakamları bilmiyorum ama Antalya'da milyon üzerinde insan olduğunu söylüyor.
Bunlar çok önemli. İşte bu insanların çocukları yarın bu ülkelerle olan ilişkimizin önünü açacak dedim. Ben geleceğe ve insana inanıyorum.
Hemfikir. Ben o manada değil de iş insanı, nitelikli iş insanı manada.
İş evlilikleri daha çok ben anladım.
Ben ticarete ve iş evliliklerine insan olarak bakıyorum. İşi yapan insandır.
Eyvallah.
Kaliteli insan gücü varsa ancak ticari ilişki olur. Bunun yolu da ortak dil konuşmak ve ortak kültürü paylaşmak. İnsan kaynağı olmadan, insan olmadan ticaret olmaz. Yatırım yapılması en önemli gereken şey de bence ticari rakamlar ya da projeden önce insandır, insan kaynağıdır. Bu nesil bizim insan kaynağı olarak bizim önümüzü açacak.
Eyvallah.
Önce buna ihtiyacımız var.
Benim derdim sizin kazdığınızı kürekle kapatmasınlar.
Seçim olacak.
Tek derdim oydu.
Evet, ben de medyada okuyorum ya da sektörün içinde sıkıntı zaten aşikar. Bir Çin devleti ya da Amerikalı'nın verdiği böyle bir şey var ya da komplo teorisi yürütemem. Ama bir iş adamı olarak bize nasıl bir fırsat doğuyor ve doğdu pandemide ancak bunu söyleyebilirim. Konuşmanın başında söylemiştim. Pandeminin bize verdiği dünyaya kattığı en önemli şey just in time anlayışının sona erdirmesi. Ürünler artık tüketildiği yerde stoklanmak zorunda. Satıldığı yerde durmak zorunda. Yine bu bahsettiğiniz konteyner krizinin dünyaya verdiği bir mecburiyette tedarik zincirindeki değişim. Sadece kırılma demiyorum bakın. Değişim. Pandemi öncesinde yine bizim en güçlü olduğumuz sektörlerden otomotivde Avrupalı otomotiv üreticiler yedek parça satıyoruz. Can sanayi satıyoruz. Bunlar da satın alma zincirini ölçeklendirirken 3 günlük karayolu mesafesiydi bunun şartı. Ya 3 günlük mesafede alıyorlardı ya da 21 gün, yani Çin'e tekabül eden ya da Kore'ye tekabül eden bölgeden konteyner alım yapıyorlar. Bu 3 günlük mesafeye baktığınızda Ukrayna'da 3 günlük mesafede. Bugün otomotivde bize yakın vadede en büyük rakip gözüken Fas da yine aynı çizginin içinde. Romanya burada, Çekoslovakya burada, Polonya burada. Biz bu ülkelerin hepsiyle kavga ediyorduk. Hatta son birkaç yıla bakarsanız gazetede de birçok büyük yatırımın Polonya'ya, Çekoslovakya ya da Romanya'ya kaydığını görüyorduk otomatik. Tabii bu tedarik zincirinin kırılmasıyla beraber bu satın alma süreleri bence 7 gün ve 45 güne çıktı. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Bizim üretimimizi de doğuya kaydırmamız, daha Orta Anadolu ve doğuya kaydırarak hem insan kaynağındaki maliyet hem toplumsal anlamda da insanın doğduğu yerde iş yapma fırsatı vermesi için bence çok büyük bir avantaj yarattı pandemi. Ben bu taraftan bakıyorum. Bence pandemi Türkiye'de ciddi şekilde Türkiye'nin önünü açtı. Yine bir ikinci krizin faydası bence Amerika pazarı bize açıldı.
Navlun fiyatları her ne olursa olsun bugün 3000-4000 dolar Türkiye ile Çin'den giden bir konteyner taşıma arasında Türkiye ile Çin arasında 3-4 bin dolar yakın navlun farkı var. Bu bizim için çok ciddi bir avantaj. Birçok sektör için avantaj. Tamam, bir ölçek olarak Çin ekonomisiyle belki yaklaşamıyoruz. Ama küçük ölçekli ama daha kısa vadeli teslimatlarla Çin'le şu anda rekabet edebilir noktadayız. Konusu olabilir önümüzdeki 10 yıllık perspektifte ama 10 yıldan daha uzun süreli bir bugünkü mevcut teknolojimizle yapıp bir fırsat doğurabileceğimize inanmıyorum. Otomotiv sektörü tamamen elektrikliye kayıyor. Muhtemelen 2030 sonrasında, bugün herhalde 2023-2024 itibariyle Avrupa'nın içinde belli bir kilometrenin üzerinde taşımalarda artık dizel yakıtlara, benzin, petrol yakıtlarına izin vermeyecektir. O yüzden otomotivde işbirliklerimizi daha çok elektrik ve ileri teknoloji üzerine bakmalıyız. Evet, işbirliği kısa süreli olabilir. Ciddi bir pazar var, vergi avantajları var içerideki işbirliklerinden ama 10 yıl bu işbirliğini yapıp ortak üretim için yeterli bir süre midir? Onu bilmiyorum. Yazılım konusunda var. Yazılım konusunda var. Aslında içeride en kayda değer konu şu. Çinlilerin içeride yaptığı yeni bir motor fabrikası var. Çin yine bu One Belt One Road'un projesinin altında birçok ülkede yaptığı gibi yine Belarus'ta Avrupa Birliği'ne Polonya sınır bölgede bir serbest bölge yaptı. Grestone'da, Minsk'te. Burada da yine Euro 6 motor üretmek üzere bir fabrika kurdular. Üretime de yeni başlandı bildiğim kadarıyla. Bu fabrikada üretilen motorlarla beraber bir süre sonra Belarus üretimi otomotivlerin Euro 6 motora geçmesi öngörülüyor. Ama Rusya tarafında da hala Euro 5 motorlarıyla Euro 6 ile ilgili regülasyon izin verilmiyor. Ekstra vergi var. Bu da yerel otomotiv gücünü korumak için. O yüzden baktığınızda bir çıkar çatışması da doğuyor buradan. İşte Avrupa Euro 6'ya geçerken hala Rusya'nın kendi üretim şartlarından dolayı Euro 5'e sıkıştırması, Belarus'un da lokalde Euro 6 motorlarla ilgili kullanımını bence geciktirecek. Yine bence Türk otomotiv tarafında da en azından Euro 5 üreten, çok yan sanayi üreten belli sayıda şirket var. Belki bunlar için bir geçici fırsat barındırıyor içeride.